<coughs> Evet arkadaşlar, e, bugün sizlere e, çizgi izleyen robotun kısaca e, öz, net bir şekilde ve Türkçe olarak e, nasıl yapıldığını, hangi devre elemanlarının kullanıldığını anlatacağım. Şimdi burada öncelikle e, hangi malzemeleri kullanıldığından bahsedelim. E, iki tane C N Y yetmiş kontrast sensörü, e, voltaj regülatörü için iki tane yetmiş sekiz sıfır beş voltaj regülatörü, iki tane e, yüz mikrofarad kondansatör, iki tane e, on, on mikrofarad kondansatör, e, iki tane yüz ohm direnç, bu C N yetmişlerin e, L E D kısmının bağlantısı, e, iki tane de kırk yedi K direncimiz. Bunlar da e, alıcı gözün e, pull up, pull up şekilde bağlantısını e, gerçekleştiriyor. L E D'lerin yanması için iki tane dört yüz yetmiş ohm direnç, e, bir tane e, yetmiş dört H C on dört Shimith-Trigger entegremiz ve bir tane de motorlarımızı sürmek için e, L iki yüz doksan üç D motor sürücü entegresi. E, bu ikisinin datasheetlerine internetten ulaşabilirsiniz. Çok kolay kullanımı da e, birkaç kez uygulama yaptıktan sonra kendiliğinden oluşuyor zaten. E, şimdi burada öncelikle bir yap-, çok dikkat etmemiz gereken bir şey var arkadaşlar. E, normalde şu motor sürücü entegresi çok aşırı bir akım çekiyor. Nereden baksanız şu motorların her birisi e, yaklaşık üç yüz elli dört yüz miliamper akım çekiyor. E, dolayısıyla e, beş volt da buradan gerilim uyguluyoruz. beş volt buradan, beş volt buradan. Yani on volt, en az on iki volt falan bir çıkışınız olması gerekiyor. E, ayrıca benim size tavsiyem iki tane ayrı beş volt kullanın. Yani birinin üzerinden diğer beş voltları almayın. Aksi takdirde ye-, şu gördüğünüz yetmiş sekiz sıfır beş voltaj regülatörü çok aşırı şekilde ısınıyor ve akım çekiyor. Bu da motorların dönmemesine, hatta şu iki entegremizin, e, bozulmasına sebebiyet veriyor. Dolayısıyla size tavsiyem iki tane ayrı beş volt kullanın. Bakın ben burada iki tane ayrı beş volt kullanmışım. E, bir de kullandığınız adaptör veya pili her zaman, e, yüksek amperajlı seçin. Mesela normalde bizim kullandığımız adaptörler, e, beş yüz miliamper, sıfır nokta beş amper civarında. Siz yani bunun, e, örnek veriyorum on beş volt, on beş volt, e, ve bir nokta iki amper en az çıkışlı olanı tercih ederseniz hem motorlarınız zorlanmayacaktır hem de robotunuz daha rahat ısınmadan çalışacaktır. E, şayet çok da ısındığını fark ederseniz bunların arkasında birer tane alüminyum, e, bağlantılar var yetmiş sekiz sıfır beşlerin, onlardan alabilirsiniz. Şimdi <clears throat> şu kırk yedi K'lar, şurada kullandığımız iki tane kırk yedi K'lar bizim pull-up dirençlerimiz. Yani bunlar sıfır voltu yu-, yukarıya çekiyor. Eğer pull down olsaydı, e, bunu geriye bağlayacaktık. Yani şu girişin E, şuradaki L E D değil de onun yanındaki alıcı gözün e, önüne bağladığınız zaman bunu sıfırdan beşten sıfıra çekiyor. Ama arkasında şu üçüncü bacağın arkasına bağladığınız zaman sıfırdan beşe çekiyor. Schmitt Trigger'ın böyle bir özelliği var. Bunun data sheetlerinden zaten görebilirsiniz. Ben şimdi kısaca bunları kurdum. Ee, şu an şurası bizim filtre devremiz. Yani temiz beş volt çıkarıyor. C N yetmiş birinci C N yetmişe. Hatta ikisini de ben birine bağladım. E, sorun çıkarmadı çünkü yani ısınma falan olmadı. İkisini de bir beş volta bağladım. Ancak şu ikinci e, bizim asıl önemli olan L iki yüz doksan üç D'yi ayrı bir beş volta bağladım. Çünkü bu buradan akım çekiyor. Şu gördüğünüz entegrenin akımını çekiyor. Dolayısıyla bir dengesizlik oluşuyor. O yüzden ben ayrı beş volt kullandım. Ama iki C N Y için normalde bir yetmiş sekiz sıfır beş kullandım. Ee, bunların bağlantılarını yaptık. Şuradan artı beş volt çıkarttım. Buradan eksi bir e, ground çıkışını verdim. Buradan bağlantılarını yaptım. Paralellerini bağladım. Ee, şuradan üçüncü bacaktan aldığım veriyi buradan yetmiş dört H C on dördün üçüncü bacağına, oradan L E D'e çektim. Ondan sonra ikinci C N yetmişin aynısı onun bir yanına aldım. Oradan ikinci diğer L E D'e çektim. Bağlantılarını yaptım. Şu an e, motorlarımız çalışıyor. Herhangi bir sıkıntı yok. E, mesela ben şuradan şu an parmağım benim beyaz olacak, görecek muhtemelen. Gördüğünüz gibi. Diğerine dokunuyorum. Gördüğünüz gibi diğer motor çalıştı. Şuradan ben ayrıyeten bir beyaz okutayım. Ee, çok da güzel algılama mesafesi var. kırk yedi K çok işe yaradı bu arada. dört nokta yedi K kullandım. Biraz şey oldu. Ee, çok parlak renkleri görüyor ve çok yakınlaştırmanız gerekiyor. Yani mesafeyi kısalttı. Ee, beş milimetre gibi mesafe görüyordu. Ben bunu değiştirdim. kırk yedi K'ya çıkarttım oranını. Ee, şu üçüncü bacağın, yani L E D değil de alıcı gözün I R L E D'in bağlantısını kırk yedi K'ya bağladım. Biraz daha şey oldu. Bayağı yükseldi. Şu an nereden baksanız bir santimetreden çekiyor yani. Bakın şimdi. Gördüğünüz gibi. Birinci motor, birinci L E D. Bu da ikinci motor, ikinci L E D. Çok da güzel çalışıyor. Herhangi bir sıkıntı yok şu anda. Bunu da e, ben bugün yetiştirebilirsem e, plakete döküp e, çizgi izleyen robot yapacağım ve oğluma hediye edeceğim. Arkadaşlar e, izlediğiniz için teşekkür ederim. Sorusu olan arkadaşlar olursa bana e, Amasya Üniversitesi Araştırma Geliştirme Ar Ge sayfamızdan, e, Facebook sayfamızdan bana ulaşabilirler. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. <coughs> Evet arkadaşlar, e, bugün sizlere e, çizgi izleyen robotun kısaca e, öz, net bir şekilde ve Türkçe olarak e, nasıl yapıldığını, hangi devre elemanlarının kullanıldığını anlatacağım. Şimdi burada öncelikle e, hangi malzemeleri kullanıldığından bahsedelim. E, iki tane C N yetmiş kontrast sensörü, e, voltaj regülatörü için iki tane yetmiş sekiz sıfır beş Voltaj regülatörü, iki tane e, yüz mikrofarad kondansatör, iki tane e, on, on mikrofarad kondansatör, e, iki tane yüz ohm direnç, bu C N yetmişlerin e, L E D kısmının bağlantısı, e, iki tane de kırk yedi K direncimiz. Bunlar da e, alıcı gözün e, pull up, pull up şekilde bağlantısını e, gerçekleştiriyor. L E D'lerin yanması için iki tane dört yüz yetmiş ohm direnç, e, bir tane e, yetmiş dört H C on dört Shimith-Trigger entegremiz ve bir tane de motorlarımızı sürmek için e, L iki yüz doksan üç D motor sürücü entegresi. E, bu ikisinin datasheetlerine internetten ulaşabilirsiniz. Çok kolay kullanımı da e, birkaç kez uygulama yaptıktan sonra kendiliğinden oluşuyor zaten. E, şimdi burada öncelikle bir yap-, çok dikkat etmemiz gereken bir şey var arkadaşlar. E, normalde şu motor sürücü entegresi çok aşırı bir akım çekiyor. Nereden baksanız şu motorların her birisi e, yaklaşık üç yüz elli dört yüz miliamper akım çekiyor. E, dolayısıyla e, beş volt da buradan gerilim uyguluyoruz. beş volt buradan, beş volt buradan. Yani on volt, en az on iki volt falan bir çıkışınız olması gerekiyor. E, ayrıca benim size tavsiyem iki tane ayrı beş volt kullanın. Yani birinin üzerinden diğer beş voltları almayın. Aksi takdirde ye-, şu gördüğünüz yetmiş sekiz sıfır beş voltaj regülatörü çok aşırı şekilde ısınıyor ve akım çekiyor. Bu da motorların dönmemesine, hatta şu iki entegremizin, e, bozulmasına sebebiyet veriyor. Dolayısıyla size tavsiyem iki tane ayrı beş volt kullanın. Bakın ben burada iki tane ayrı beş volt kullanmışım. E, bir de kullandığınız adaptör veya pili her zaman, e, yüksek amperajlı seçin. Mesela normalde bizim kullandığımız adaptörler, e, beş yüz miliamper, sıfır nokta beş amper civarında. Siz yani bunun, e, örnek veriyorum on beş volt, on beş volt, e, ve bir nokta iki amper en az çıkışlı olanı tercih ederseniz hem motorlarınız zorlanmayacaktır hem de robotunuz daha rahat ısınmadan çalışacaktır. E, şayet çok da ısındığını fark ederseniz bunların arkasında birer tane alüminyum, e, bağlantılar var yetmiş sekiz sıfır beşlerin, onlardan alabilirsiniz. Şimdi <clears throat> şu kırk yedi K'lar, şurada kullandığımız iki tane kırk yedi K'lar bizim pull-up dirençlerimiz. Yani bunlar sıfır voltu yu-, yukarıya çekiyor. Eğer pull down olsaydı, e, bunu geriye bağlayacaktık. Yani şu girişin, e, şuradaki L E D değil de onun yanındaki alıcı gözün, e, önüne bağladığınız zaman bunu sıfırdan beşten sıfıra çekiyor. Ama arkasında şu üçüncü bacağın arkasına bağladığınız zaman sıfırdan beşe çekiyor. Schmitt Trigger'ın böyle bir özelliği var. Bunun datasheetlerinden zaten görebilirsiniz. Ben şimdi kısaca bunları kurdum.
E, şu an şurası bizim filtre devremiz. Yani temiz beş volt çıkarıyor. C N yetmiş birinci C N yetmişe. Hatta ikisini de ben birine bağladım. E, sorun çıkarmadı çünkü yani ısınma falan olmadı. İkisini de bir beş volta bağladım. Ancak şu ikinci e, bizim asıl önemli olan L iki yüz doksan üç D'yi ayrı bir beş volta bağladım. Çünkü bu buradan akım çekiyor. Şu gördüğünüz entegrenin akımını çekiyor. Dolayısıyla bir dengesizlik oluşuyor. O yüzden ben ayrı beş volt kullandım. Ama iki C N Y için normalde bir yetmiş sekiz sıfır beş kullandım. Ee, bunların bağlantılarını yaptık. Şuradan artı beş volt çıkarttım. Buradan eksi bir e, ground çıkışını verdim. Buradan bağlantılarını yaptım. Paralellerini bağladım. Ee, şuradan üçüncü bacaktan aldığım veriyi buradan yetmiş dört H C on dördün üçüncü bacağına, oradan L E D'e çektim. Ondan sonra ikinci C N yetmişin aynısı onun bir yanına aldım. Oradan ikinci diğer L E D'e çektim. Bağlantılarını yaptım. Şu an e, motorlarımız çalışıyor. Herhangi bir sıkıntı yok. E, mesela ben şuradan şu an parmağım benim beyaz olacak, görecek muhtemelen. Gördüğünüz gibi. Diğerine dokunuyorum. Gördüğünüz gibi diğer motor çalıştı. Şuradan ben ayrıyeten bir beyaz okutayım. Ee, çok da güzel algılama mesafesi var. kırk yedi K çok işe yaradı bu arada. dört nokta yedi K kullandım. Biraz şey oldu. Ee, çok parlak renkleri görüyor ve çok yakınlaştırmanız gerekiyor. Yani mesafeyi kısalttı. Ee, beş milimetre gibi mesafe görüyordu. Ben bunu değiştirdim. kırk yedi K'ya çıkarttım oranını. Ee, şu üçüncü bacağın, yani L E D değil de alıcı gözün I R L E D'in bağlantısını kırk yedi K'ya bağladım. Biraz daha şey oldu. Bayağı yükseldi. Şu an nereden baksanız bir santimetreden çekiyor yani. Bakın şimdi. Gördüğünüz gibi. Birinci motor, birinci L E D. Bu da ikinci motor, ikinci L E D. Çok da güzel çalışıyor. Herhangi bir sıkıntı yok şu anda. Bunu da e, ben bugün yetiştirebilirsem e, plakete döküp e, çizgi izleyen robot yapacağım ve oğluma hediye edeceğim. Arkadaşlar e, izlediğiniz için teşekkür ederim. Sorusu olan arkadaşlar olursa bana e, Amasya Üniversitesi Araştırma Geliştirme Ar G E sayfamızdan, e, Facebook sayfamızdan bana ulaşabilirler. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.